Son yılların hızla yükselişine devam eden yatırım merkezi olan Dubai, dünyanın iki farklı yüzünü temsil ediyor. Bir yandan lüks içinde sunulan bir hayat, bir yandan da devletin görmezden geldiği ve sürekli çalıştırılmak zorunda kalınan göçmen insanlar. Zengin kesime şeriat kuralları işlemezken göçmenlere çok ağır yaptırımlar yapılabiliyor. Bu kadar ilginç olan bu ülkenin gerçeklerini izleyince emin olun siz de çok şaşıracaksınız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara. Dubai nüfusunun yaklaşık %85'i yabancı. Dubai nüfusunun sadece %15'i yerli halktan oluşuyor. Geriye kalan %85'lik nüfusu gurbetçiler oluşturuyor. Dubai'deki işçilerin çoğunluğu Hindistan, Pakistan ve Bangladeş'ten geliyor ve nüfusun %50'sini oluşturuyorlar. Yerli halkın refah yaşamına karşın işçi sınıfı berbat koşullarda yaşıyor. Bu da en büyük adaletsizliklerden birini oluşturuyor. 2 numara. Dubai'de deve yarışlarında uzaktan kumandalı robotlar kullanılıyor. Dubai'de deve yarışları tıpkı Türkiye'de futbol kadar popüler. Milyonlarca doların döndüğü bu yarışlarda eskiden jokey olarak çocuklar kullanılıyordu. Şimdi ise deve sahiplerinin ellerinde kumandayla kontrol ettiği robot jokeyler kullanılıyor. Para olunca her şey mümkün olabiliyormuş. 3 numara. Dünyanın en büyük gökdeleni burada yer alıyor. Dubai gökdelen ve vinç şehri olarak biliniyor. Dünyada bulunan her 4 vinçten biri de Dubai'de yer alıyor. 2010'da tamamlanan Burj Halife, 161 kat ve 828 metre yüksekliğiyle dünyanın en büyük binası durumunda. O kadar büyük ki asansörü kullanılarak gün batımını aynı günde iki kere görebilirsiniz. Bu binaları yapan işçilerin 50 derecelik sıcaklar altında ortalama olarak 14 saat çalıştırıldığını öğrenince bu binalara olan bakış açınız değişebilir. Yazın sıcağında turistlere 5 dakikadan fazla güneşte kalınmaması tavsiye edilen Dubai'de işçilerin koşulları devlet tarafından da görmezden gelinir. Aldıkları ücret ise çok az. İşi beğenmediklerinde bırakma gibi bir ihtimalleri de yok. İşçiler Dubai'ye gelir gelmez işverenleri pasaportlarına el koyduğu için işçiler ne ülkeyi terk edebiliyor ne de işi bırakabiliyor. 4 numara. Avrupa ve Amerika'dan gelen işçiler durumu çok daha iyi olabiliyor. Genellikle cazip bir maaşın yanında Dubai'de yaşayanlar çoğu durumda vergi de vermiyor. Bu yüzden birçok insan para biriktirmek için Dubai'ye gitmeyi istiyor. Fakat aynı zamanda burada para harcamak oldukça kolay. Yine de sokakta yapmamanız gereken bazı yasaklar bulunuyor. Eşiniz olsa bile el ele dolaşmamanız gerekiyor. Öpüşmeniz durumunda bir ay hapis cezası bile alabilirsiniz.
5 numara. Çita, kaplan ve aslanlar artık yasa dışı. Çita gibi vahşi hayvanlara tasma takıp arabalarında gezdiren, aslanların üzerine binen Dubai'lileri hepimiz hatırlarız. Adeta bir statü sembolü haline gelen bu gösteriş artık yasaklandı. Çita, kaplan ve aslan gibi vahşi hayvanları evcil hayvan gibi beslemek yasak ve cezası da 136 bin dolar veya hapis. 6 numara. İyi yanlarından biri de suç oranları olabilir. Dubai dünyanın en düşük suç oranına sahiptir. Para var, huzur var. Sıfır suç oranına sahip olmasa da dünya genelinde en güvenli şehir. Bunu sahip olduğu katı kurallara ve ceza sistemine borçlu olduğu söylenebilir. 7 numara. Dediğimiz gibi yerli halk Dubai'de çok avantajlı. Doğar doğmaz devlet tarafından güvenli kapsam altına alınır ve hazır evi olur. Zengin olmak onlar için çok kolay. Bu da trafikte neredeyse tüm arabaların lüks olmasından anlayabilirsiniz. Polis araçları bile bilinenden çok farklı. Ayrıca saatte 400 kilometre yapabilen araçlarıyla resmi olarak dünyanın en hızlı polis arabaları Dubai'de bulunuyor. Her şeyin en iyisini isteyen Dubai'liler bu konuda da geri kalmıyor. 8 numara. Dubai her gün 4,5 tane olimpik yüzme havuzu doldurmaya yetecek kadar petrol üretiyor. Dubai'nin günlük petrol üretim miktarı 50 bin ile 70 bin varil arasında değişiyor. Bu miktar 4-5 olimpik havuzu petrol ile doldurabilmek için yeterli. Turizmde de adından söz ettirmeye devam ediyor. 2013'te Dubai'deki otellere giriş yapan turist sayısı 11 milyonu aştığı açıklandı. Dubai'deki 4 milyarderin toplam mal varlığı Honduras'ın gayri safi yurt içi hasılatına eşit. 9 numara. Dubai oldukça modern, farklılıkların hoşgörüyle karşılandığı bir şehir. Kendiyle çelişkileri yok değil. Yerliler ve turistler için çok sıkı bir giyim kuralı yok. Yolda yürürken beyaz kıyafeti içerisinde yerel bir kişiyi, takım elbisesiyle dolaşan bir iş adamını, siyah çarşafla gezen bir kişiyi ya da denizden yeni çıkmış bir tatilciyi görebilirsiniz. İşin diğer tarafında olanlar ise şeriat kurallarına göre yaşadıklarından dolayı cezaları sorgusuz sualsiz çok kolay bir şekilde verilebiliyor. Orada bulunan göçmen kadınlar ise genelde zenginlerin evinde hizmetçi olarak çalışıyor. Pek çoğu da taciz ve tecavüz edildiği iddiaları ile gündeme gelmekte. Tabii onları koruyan bir yasa olmadığından karşı çıkmaları durumunda suçsuz yere cezalandırılabiliyorlar. Dünya İnsan Hakları bunu her seferde tespit etse de Dubai yetkililer bu vakaları gizlemek için elinden geleni yapıyor. İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre ise Birleşik Arap Emirlikleri'nde 146 binin üzerinde vatandaş olmayan kadın ev işçisi olarak çalışıyor. Rapora göre birçoğu tacize uğrarken bir kısmı köleleştiriliyor. Videonun sonuna geldik. Video hakkında görüşlerinizi siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.